Herkese hayırlı işler. Ee, geçen bu rekorlarla ilgili bir bilgilendirme videosu çekmiştim. Ben bunları satacağım. Fiyatını öğrendim. Ee, şunun tanesine piyasada dandiklerine elli beş altmış lira istiyorlar. Ee, bunun tanesine. Çifti de yüz yirmi lira falan yani. Bunu, bu değil yani. Bu gelmeyecekse dandik e, olan gelecek. Ee, bundan aşağı yukarı elimde bir, iki, iki paket açılmadık var. Bir daha üçüncü iç, içinden bir iki tane anca ya kullanışsız ya kullanmışsınız yani kullanmışızdır ya kullanmamışızdır. Tanesi elli lira, e, çifti yüz lira. En az alım on tane, on tanesi bin lira yapar. on tane aldığınız zaman kargosu benden olur. Aras kargoyla gönderdi, gönderim yapacağım. E, on taneden aşağı alırsanız e, kargoyu siz ödersiniz. yüz on yüz yirmi lira civarında kargosu var. Dediğim gibi yirmi tane de alabilirsiniz, on çift de alabilirsiniz. Ee, karar size kalmış. Elimde bol bol miktarda var. İki, iki pakette hiç atılmazlık var. Ondan sonra ürünler bu. Efsane kalite. Birinci kalite. Tokalı orijinal. Bunun dandikleri de şurada göstereyim hemen. Heh, dandikleri de şu. Bakın. Şeffaf contalı bu. Yani rekorun varlığı yokluğu bir yani neredeyse. Dediğim gibi size elli beş altmış aldığınız zaman bu gelecek. Ben size orijinali göndereceğim. Hadi kolay gelsin.